Arkadaşlar, GameAlife'den ben Ömer, yanımda bugün Ahmet var. Ee, indirimlerin, evet, indirimlerin ikinci gününde değerlendirmeye devam edeceğiz.
Herkese merhaba. Evet.
Ee, dün bir video yüklemiştik zaten değerlendirmeyle ilgili. Uzun bir videoydu. Bayağı bir oyun değerlendirdik. Ee, şimdi başlangıç olarak abi Undertale'la başlayalım. Bildiğim üzere abi Undertale bir indie oyundur.
Undertale. Aynen. Tek kişinin yaptığı bir oyun.
Ee, aynen.
Toby Fox abimizin.
Ve çok oyun başarılı, yani oyunu bayağı başarılı bulmuşlar. Ee, oyunun müzikleri e, çok iyiymiş benim arkadaşlarımdan da duyduğum üzere. Ve birçok kez oynanabilirlik özelliği varmış. Yani oyunu bitirdin, bir daha oynuyorsun ama farklı e, senaryoyla oynuyorsun.
Aynen aynen.
Farklı şekilde e, oynayabilirsin yani senaryoyu. Çok o güzel yani. E, böyle bir indie oyun için on iki altmış lira verilir bence. Ee, eğer indie oyunlarla alakanız varsa bu oyunu alabilirsiniz. Bence fiyatı da güzel abi.
Verilir. Aynen güzel. Yani herkesi öldürmeden gidebilmeniz, senaryoda ilerleyebilmeniz. Ya yaptığınız her seçenek gerçekten de diğer hani büyük oyunların dediği gibi her şeyi etkileyecek her seçim ama çoğunda olmuyor ya. Bunda oluyor. Bunda gerçekten de görüyorsunuz yani yaptığınız seçimlerin oyunun sonunu etkilediğini. Diğer çoğu büyük oyunun aksine tek kişinin yaptığı ufak bir oyun. Çoğu kişi grafiği bakımından eleştirebilir ama zaten bu oyun o türde bir oyun değil yani.
Aynen, indie oyun.
Grafikte falan yani eleştirilebilecek bir oyun değil. Çok güzel bir oyun. Eğer bu tür oyunları seviyorsanız kesinlikle almalısınız bence.
Abi sıradaki oyunumuz Civilization. Tabi direkt biz franchise'ını inceliyoruz.
Yani. Aynen.
Ee, Civilization'ın oyun geliştiricileri Firaxis Games. Ee, Civilization oyunu genel olarak turn-based'li, yani tura, tura dayalı bir strateji oyunudur. Ee, oyunun D L C'leri oyuna çok şey katıyor cidden. Ben hani arkadaşlar bu Ahmet de bana al dedi ve aldıktan sonra D L C'ler cidden oyunu bayağı değiştiriyor. Çok fazla içerik katıyor oyuna.
Aynen.
Ee, ve Ahmet'in de onaylayacağı üzere oyun gayet bağımlı, yani bağımlılık yapan bir oyun.
<laughs> Aynen aynen yani çok fazla bağımlılık yapıyor. Son oyundan bahsetmiyorum tabii ki de yani.
Ee,
Son oyun, son oyunu ben hiç beğenmedim açıkçası.
aynen Beyond Earth arkadaşlar cidden çöp bir oyun. Almayın yani yüzde altmış altı indirimle, yani yüzde altmış sekiz indirimle bile yetmiş altı seksen hani çok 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 pahalı ve çok çöp bir oyun.
O bundle ama galiba ya.
Acayip çöp bir oyun.
O bundle galiba da yani kırk, kırk altı lira bence cidden verilmez.
Bundle mı? Pardon kırk beş, aynen kırk beş liraymış.
Ya para bakımından eleştirirsek ama beşinci oyunu alın arkadaşlar ve D L C'leriyle birlikte alın.
Görmedim onu. Aynen beş alın abi.
Ee, D L C'leri neydi? Brave New World ve e, neydi diğer D L C'sinin adı?
Gods and Kings miydi?
Aynen Gods and Kings alın yani. Gerçekten çok güzel.
Aynen, şurada göstereyim ben.
Vereceğiniz paraya kesinlikle değer yani. Arkadaşlarınızla birlikte çok eğlenirsiniz. Solo da oynanabilecek bir oyun yani.
Aynen, biz oynuyoruz zaten.
Sadece arkadaşlarınız demeyelim.
<clears throat> Oyunun biraz mekaniklerinden bahsedelim. beş için konuşuyoruz şu an. Ee, diğer oyunlar da güzel ama Beyond Earth hariç ben hani Civilization'ı başarılı buluyorum.
Aynen beş için konuşuyoruz. Ben de öyle.
Ee, oyunda şehir istilası e, zor ve gerçekçi. Hani o kadar kolay hadi gireyim alayım diyemiyorsunuz.
Aynen.
Ciddi bir askeri gücünüz yoksa ciddi kayıplar verebilirsiniz oyunda. Ee, kültür puanı ve e, kukla devlet olma özelliği var. Hani kültür puanı toplayarak belirli bir e, ne diyelim perk veya skill sistemi var. Yani o tarzda diyelim.
Aynen.
Kukla devlet olmada da bir şehri aldığınızda o, o şehri kendiniz yapabilme özelliğiniz var veya yıkma özelliğiniz var.
Aynen, yakabilme özelliğimiz de var.
Ee, Civilization ama genel olarak hani oyunda bir yenilik yok. Hani eksi, eksi tarafı da bu. Hani diğer serilerde de aynı özellikleri var. Ee, yani herhangi bir değişim yok. Ama
Ama dediğimiz gibi burada D L C'ler devreye giriyor.
aynen D L C'ler devreye giriyor. Ama D L C dışında bir değişim yok. Hani bütün oyunlarda genelde aynı.
Yani çok büyük bir değişiklik yok aynen. Sadece grafikler daha upgrade edilmiş.
Şimdi aynen.
Yeni devletler ve kişilikler eklenmiş olarak size veriyor. Yani oyunu süsleyip veriyor. Diyor ki işte bizim D L C'miz var. Al, çok güzel işte oyunu çok değiştiriyor diyor. Siz de isterseniz alın ve ben öneriyorum yani kesinlikle.
Abi sıradaki oyun The Walking Dead. Ee,
Yani Telltale Games'in
e, The Walking Dead zaten herkesin bildiği üzere Telltale Games'in bir oyunudur abi. Hikayesi gayet güzel. Hikaye anlatımı da gayet başarılı.
yani direkt hikayeye odaklanan bir oyun. Çok başarılı yani.
Aynen, kalite, kaliteli seslendirmeleri de var oyunun. Ee, yani ben ilk oyunun tek hatasını şöyle diyeyim. Grafik yönünden bazı hatalar vardı. Zaten hani böyle bir hikaye oyununda da grafiğe ne kadar önem verilir?
Yani klasik şey grafikleri ya.
Ee, tartışılır abi.
Telltale grafikleri yani. Adamlar grafiğin üstüne pek fazla koymuyor.
Aynen. Ama verdiği hikaye hani zevki mükemmel. Ee, şimdi zombili hikayeleri olan veya hikaye oyunlarını seven arkadaşlara e, ben bu franchise almasını öneriyorum abi. Bence güzel abi.
Aynen ve E üçte yanlış hatırlamıyorsam yeni bir D L C duyurulmuş olabilir diye. D L C diyorum, yeni bir oyun duyuruldu galiba. E üçte değil de E üçten önce bir video sızdı internete. Yani yeni bir sezon geliyor. Birinci, eğer oynamadıysanız birincisini, ikincisini alıp oynayın yani. Ben öneririm kesinlikle.
Aynen.
Son çıkan e, Mission diye mi okunuyor pek bir bilgim yok ama onu o hakkında pek bilgim yok. O oyun hakkında bilmiyorum. O yüzden ona bir şey söyleyemeyeceğim ama bir ve ikincisini alın.
Abi sıradaki oyunumuz Off-World Trading Company. Ee, bu fazla hani duyulmayan bir oyun ya da yeni çıkan bir oyun.
Ben de ben de pek bilmiyorum.
Büyük ihtimal yeni çıkan bir oyun.
Ee, Stardock ve Mohawk şirketlerinin yaptığı e, bir oyun bu. Geliştirdiği bir oyun. Soren Johnson'ın da geliştirdiği bir oyun. Yani Civilization dörtün yapımcısı, yani şöyle diyelim, oyun tasarımcısının geliştirdiği bir oyun. Ee, bu oyun strateji oyunu. Düşmanınızı hani daha çok silahla yenmek değil de hani ekonomi ve zeka ile yenebileceğiniz bir oyun. Yani sade silahın konuşmadığı bir oyun. Bir strateji oyunu bu. Ee, ama yüzde elli indirimde yirmi dokuz lira elli kuruş. Yani oyunu denemek isteyen veya bizim daha önceden söylediğimiz, alın dediğimiz oyunları alıp da hani ya veya sahip olup da bu oyunu alabilecek arkadaşlar alabilir. Yani oyunda çok pozitif şeyler almış, yorumlar almış. Ee, alınabilir. Ben herhangi bir videosunu da izlemedim. Ee, ama oyun gayet iyi derecelendirme almış. Yani alınabilir bir oyun.
Olabilir aynen.
Abi sıradaki oyun, şunları şimdi Witcher'ı zaten dün inceledik.
İnceledik aynen.
Aynen.
Konuştuk bir şey üzerine.
Burada Just Cause'u da inceledik. Rainbow'u da inceledik. Ee, Company of Heroes'a geçelim abi. Ben bundan not almadım. Company of Heroes'u ben ikiyi oynadım. Gayet optimizesiz bir oyun. Yani ciddi kasma sorunları var. Yani ne kadar iyi e, bilgisayarınız olsa bile e, kasabilecek bir oyun. E, gayet iyi bir oyun bence, strateji oyunu Company of Heroes. Alınabilir mi? Alınabilir yani.
Ben bilmiyorum, Company of Heroes oynamadım ama ikincisini yani övenler duydum arkadaşlarım arasında. Pek bilmiyorum yani. Company of Heroes'la benim pek aram şey olmadı hiç. <laughs> Barışık olmadı. Pek bilmiyorum, hiç oynamadım yani. Ama eğer ilgilenen varsa, strateji, askeri konusunda ilgilenen varsa alabilir.
Aynen abi. kırk lira franchise'ı ben franchise almazdım. Ben olsam ikiyi alabilirdim veya biri alabilirdim yani. Ama ya o kadar da desteklemem almanızı yani. Just Cause'u dün inceledik zaten. Just Cause üç bence hani Just Cause'un hikayeleri iyi değil ama cidden içerdiği aksiyon ve hani o macerayı hissediyorsunuz. Fakat hikaye yok yani.
Aynen.
İsteyen yani Just Cause üç fanıysanız veya Just Cause fanıysanız alabilirsiniz abi. Sıradaki oyun Saints Row e, serisi.
<laughs> Saints Row zaten.
Aynen, Saints Row kesinlikle hani e, tamamıyla fun, eğlenceli, biraz da hikayesi olan bir oyun. E, oyun gayet iyi optimize. E, Low'da bile çok gayet iyi görünüm, yani grafik alabiliyorsunuz. E, bende üç ve dört oyunu var. Daha önceki oyunları oynamadım. üçü bitirdim. üç yani iyiydi. Gayet iyiydi. dörtte ama dört yani bana göre biraz şey e, zor bir oyun. Çünkü her yerde uzaylı spawn olabiliyor. Ama gayet iyi bir oyun. E, Alabilirsiniz. Arkadaşlarınızla co-op oynayabiliyorsunuz hikayeyi falan. Ee, alınır yani. Ucuz.
Ne pahalı değil gerçekten de fiyatı çok uygun.
Aynen. Yani üçüncü oyunu altı lira, dördüncü oyunu da altı lira. Yani
Ve yani en son çıkar e, Dead Out of Hell de altı lira yani. Fiyat bakımından bakıyorsanız çok avantajlı.
ya aynen alabilirsiniz, cidden alabilirsiniz. Hani vereceğiniz paraya değer yani. O zevk değer, cidden değer. Güzel bir oyun. Ee, diğer oyuna geçelim. Garry's Mod zaten hani diyecek bir şey yok. Garry's Mod mükemmel bir oyun abi.
Yani Garry's Mod.
Desteklediği modlar falan bin bir türlü mod var.
Alın.
Hani bunu alın.
Alın yani.
Garry's Mod'u kesinlikle alın.
Bir iki arkadaşınızı böyle örgütleyin. Beraber yani çok güzel saatler geçirebilirsiniz Garry's Mod oyunun başında.
Sıradaki oyun abi The Forest. Şimdi açmayayım neyse. The Forest abi. Geçen zaten telif yemişiz yani otuz saniyeden Konami abimiz bize şey kitlemiş. Herhangi bir ses falan da yok. Sadece videodan şey yemişiz, telif. Ee, şimdi açmayayım onu. The Forest abi. Ben The Forest oynamadım. Ee, izledim ama izlediysem de sevmedim. Single bir oyun. Şu an herhalde multiplayer ve co-op gelmedi diye biliyorum.
Yok yok geldi geldi geldi.
Geldi mi?
Geldi.
Yani
Ama hala erken erişimde yani.
aynen hala Early Access'te
Çıktığında çok daha geliştirilebilecek bir oyun bence. Ama yani eğer erken erişimdeki bir oyunu herkese tanıtmak istiyorlarsa tamam, fiyatı fazla değil ama neden yüzde yirmilik az bir indirim verdiler? Onda biraz ben tedirginim. Yani bir yüzde elli falan verselerdi şimdiye olan kitlesinin iki katına daha çıkabilirlerdi yani.
alınabilirdi.
Çok basit bir şekilde.
Ya ben on dokuz liraya almam abi. Yani şey yapmam yani. Daha iyi oyunlar alınabilir.
Yani
Ee,
eğer böyle survival sevenler falan varsa ama almalarını öneririm ben.
H Q mu? Lol. Neyse oyun vardı. Ee, şimdi Mass Effect'e geçelim abi. Mass Effect zaten
Mass Effect.
yani Mass Effect yani.
Ne diyebilirsin ki?
Bence ne?
<laughs> Yani Mass Effect hakkında ne diyebilirsin ki yani?
Yani mükemmel bir oyun abi bu Mass Effect.
Ben çok severim Mass Effect'i.
Aynen kesinlikle alın diyorum. Hani böyle oyunları seviyorsanız gayet alabilirsiniz. R P G türden bir oyun. Ee, bunu alabilirsiniz. Yani yedi yetmiş beş. Bence bundle'ı varsa bundle alın. Alacaksanız tamamıyla alın. Yani Deluxe Edition falan her şeyiyle alın. Gayet çok güzel bir oyun yani. Ee, Red Orchestra iki. Bu bir F P S oyunuydu. Yanlış hatırlamıyorsam aksiyon oyunuydu.
Ee, notlarım arasında oyunla ilgili mekanikleri olarak silah kullanımı gerçekçi, cidden gerçekçi. Ee, haritada taktik yapabilme özelliğiniz var çünkü harita gayet geniş ve bol içerikli. Ama şöyle bir kötü şeyleri var. Ee, A I'yi kötü. Yani yapay zekası çok kötü. Ee, şeydeki gibi, Division'daki gibi bir atmosfer yok. Hani hissetmiyorsunuz atmosferi. Ve teknik hataları var. Ee, bu oyun yanlış hatırlamıyorsam bana bedava gelmişti. Ee, biri yollamıştı veya bir koddan gelmişti bana. Alınır mı? Ben almam. Hani fiyatı ucuz ama e, o zevki vermez bence. Onun yerine daha iyi oyunlar alabilirsiniz. Yani Saints Row alabilirsiniz. Veya Garry's Mod alabilirsiniz. Sıradaki oyun abi Mafia.
Aynen. Ya bir F P S oyununda kesinlikle yapay zekanın çok önemli olması lazım yani.
Yani. Aynen. Sniper Elite mesela çok güzel.
Da pek bir zevk alamazsınız. Yani örnek verebiliriz. Mafia iki.
Aynen abi. Şimdi Mafia ikiye geçtik abi. Mafia, yani Mafia oyunu genel olarak ya benim açımdan müthiş bir oyun. Hikayesi olarak falan.
Güzel bir oyun ya.
Evet, çok güzel bir oyun. Ee, Mafia iki için e, bence on iki yirmi beş değer abi.
Değer canım ya. Mafya gibi bir oyun için değer yani.
Aynen, Mafia gibi bir oyun için değer abi bence. Bunu alabilirsiniz arkadaşlar.
Çoğu kişi üçüncü oyuna çok tepki gösterdi ana karakterin değişimiyle ilgili. Bilmiyorum üçüncü oyun başarılı olabilecek mi ama ikinci oyun başarılı.
Aynen.
Gerçekten de başarılı yani.
Sıradaki oyun abi Tropico. Yani oyun demeyeyim de franchise abi.
Tropico.
Ee, Raif bunu oynamıştı yanlış hatırlamıyorsam ve e, kendi şehrinizi veya kendi ülkenizi yönetiyordunuz herhalde. Ee,
Aynen, istediğiniz şekilde diktatör olarak, siyasetçi olarak, yani isterseniz demokrasi, monarşi falan öyle vardı diye hatırlıyorum ben.
aynen.
Yani ama dördü vesaire almayın, alacaksanız beşi alın. Bu tür oyunlarla ilgiliyseniz.
Evet.
Çünkü üç ve dördü bilmiyorum da beş iyi diye duyumlar aldım. Ben de şahsen bir göz attım.
Bende üç var mı? üç.
Fena bir oyun değil, potansiyeli var.
üç bana bedava gelmişti herhalde.
Bilmiyorum da yani güzel.
Ama oynamadım hiç.
Bence güzel bir oyun. Farklı bir tür.
Ee, bugünün son oyunu yanlış.
Denenebilir.
Ya ya da birkaç daha oyun daha inceleriz. N B A falan, Assassin's Creed.
Hani onlara bakabiliriz belki.
Oyunlara bakabiliriz. Çünkü fazla iyi bir oyun göremedim ben bugün. Ee, Outlast arkadaşlar. Ee, Outlast bildiğimiz üzere bir korku oyunu yani.
Çok basit.
Ve hani çok gayet başarılı bir gay-, e, başarılı bir korku oyunu.
Hani korku oyunlarını oynamayı seven insanlara ben cidden öneriyorum. Ama ben kesinlikle oynamam. Ee, korkmayı da sevmiyorum şahsen. Ama korku oyunu oynayanlara ve buna ilgisi olanlar cidden Outlast'ı oynamaları lazım. Ee, Outlast alınabilir. Tabii seven kişilere. Herkes almasın.
Yani Outlast daha çok böyle e, eski korku oyunları gibi değil de bu yeni en son çıkan bir türün yani bayrak taşıyanlarından bir tanesi. Yürüme simülasyonu ve jumpscare'lerle dolu bir oyun. Yani diğer eskilerin aksine pek bir senaryo ya önemseme gibi bir şey yok.
<laughs> Yürümesin.
Daha çok anlık efektlerle, anlık jumpscare'lerle <laughs> insanı korkutmayı başarıyor yani.
Evet.
O konuda iyi bir oyun.
Zaten korku oyunlarının genel e, yanı jump scare'dır yani.
Aynen. Aynen.
<clears throat> Ve hep aynı yani. Şimdi gelelim Assassin's Creed Black Flag, yani dördüncü oyununa.
Aynen, aynen.
Genel olarak burada hani Black Flag değil de genel olarak konuşalım.
Yani söylenecek,
Assassin's Creed'in e, zaten genel olarak başarılı olduğu oyun e, Revelation'dır abi.
ben her ne kadar hiç sevmesem de, nefret etsem de yani Revelations'tan.
Abi Revelation iyi, iki de iyi. üçü ben üçü ben oynadım, üç bayağı uzundu.
iki güzel. Ba- e, Brotherhood güzel. üç fena değil. dört e, ana senaryosu kötü. Yan görevleri ve gemi görevleri çok güzel.
Ama genel olarak Black Flag iyi bence. E, alınabilir mi? Yani Assassin's Creed fanıysanız veya daha önce oynadıysanız serilerini, yani iki üç dört pardon iki üç veya daha önceki oyunları oynadıysanız dört e, alınabilecek bir oyun abi. dördü alabilirsiniz. ikiyi alabilirsiniz.
Aynen dört ve iki ve Brotherhood. Revelations almayın. Onları oynayabilirsin. Çünkü Revelations'ın yani ne bileyim Assassin's Creed'de ya İstanbul'da geçti de yani <laughs> o dönemde İstanbul'da kaç kişi İngilizce konuşuyordu yani.
İstanbul'a geçti, alın beni. O soracağım.
İtalya'da geçtiği tüm oyunlarda tüm halk İtalyanca konuşuyor.
Şimdi
Doğru düzgün Türkçe konuşan arkadaşım, kardeşim falan.
Rogue da iyi abi. Rogue, Rogue da bayağı iyi diyorlar.
Bunlar güzel değil yani. Burada güzel diyorlar. Evet, burada güzel diyorlar.
Evet. Ee, başka ne önerebiliriz abi? N B A'ye bakalım. N B A.
N B A.
iki K on altıya mı bakalım?
on altıya bakalım ya.
Abi on altı e, yüzde seksen indirim, çok yani şok bir indirimle. Hani ben gördüğümde dedim ki yok artık yani yüzde seksen indirim nasıl oluyor?
Eğer iki K gibi bir firma bile bu kadar indirim yaptıysa oyunun başarısı yani göz ardı edilmiş gibi. Çünkü sanırsam satış bakımında pek başaramadılar.
Yani ve o yüzden bu kadar indirim yaptılar.
Çünkü çok şişirdiler yani oyun çıkmadan önce. Şöyle olacak, böyle olacak. Niye tutmadı bilmiyorum. Oynayan arkadaşlarıma sordum. Güzel dediler yani, herhangi birisi kötü demedi. Neden böyle bir indirime gittiler herhangi bir fikrim yok. Çünkü Türkiye bildiğiniz gibi Ubisoft'la birlikte en çok para kırmayı hedefleyen firmalardan birisi.
Evet ve Türkiye'ye özel olarak bir dolara üç lira bazında e, satıyorlar Steam'de bildiğiniz üzere. Gabe Reis, Gaben, Gaben Reis bir dolara bir buçuk T L yapmıştı Türklere özel.
Aynen.
Ama Ubisoft ve iki K dedi ki ben dedi kabul etmiyorum bunu dedi. Ben daha çok para kıracağım dedi. bir dolar üç liradan e, satacağım dedi. Ve öyle yapıyor.
Hadi güzel oyun yapsalar, güzel oyun yapsalar kımız çıkmaz.
Aynen. E, N B A fanıysanız, N B A'in daha önceki oyunları oynadıysanız yirmi yedi lira ucuz bir, yani ucuz bir fiyat N B A, yani iki K on altıya göre yüz otuz beş liradan düşüyor yani.
Yani yaptıkları oyunlar belli. Yani ucuz.
yüz otuz beş mi?
Ama bir canavar sistem istiyor, onu da söyleyelim.
Hayır. Evet. Şimdi başka hangi oyunları değinebiliriz? Reign of Kings vardı. Bakayım.
Reign of Kings indirimde mi?
Aynen. Reign of Kings indirimde. Bu oyun da arkadaşlar Rust'ın, e, daha çok geri versiyonu.
Aynen.
Bayağı geri versiyonu. Teknolojinin olmadığı bir...
Ve yani nedense sanırsam son bir ayda e, kullanıcılar pek olumlu yorumlar bırakmamış.
Evet.
Sanırsam update'lerle falan bir problemleri olabilir herhalde.
Evet evet.
Çünkü bu oyun bile yani böyle bir oyun bile minimum altı gigabayt RAM'den başlıyor. Sisteminizin bunda bile iyi olması lazım yani.
Evet yani bu oyuna de yani i beş minimum i beş gerekiyor.
Ve şey problemi var. Ee, server problemi varmış bildiğime göre. Çünkü atıyorum Avrupa'daki bir server'a Çin'den birisi bile katılabiliyormuş diye duydum.
Abi alınabilir mi?
Ve yani ping bakımından bir olumsuzluk var.
Ee,
Bence daha düzenlenmeden, adam akıllı olmadan almayın.
almayın. Yani bir dakika, Early Access'te mi bu? Yok.
Yok, Early Access değil diye biliyorum. Çıktı oyun.
Oyunu çıkardılar direkt. Üstüne e, destekliyorlar. Yani biraz daha bekleyebilirsiniz.
Aynen. Aynen bekleyebilirsiniz bunun için.
Şahsi görüşüm. Ee, aklına gelen başka oyun varsa onları da inceleyelim. Yoksa videoyu sonlandırabiliriz.
Aklıma gelen başka bir oyun bir bakayım şöyle. Ha, Shadow of Mordor vardı ya. Ama bilmiyorum.
Oo tabii değil mi? Bir dakika.
Yani Shadow of Mordor, e, Assassin's Creed sekiz falan herhalde. <laughs> Mekanikler aynı. Şu an mekanikleri falan çok tartışıldı. Tırmanmasıdır vesaire çok tartışıldı. Ama alabilirsiniz yani.
Ama oyun gayet zevkli ve oyunda e, yanlış hatırlamıyorsam sınıf sistemi vardı.
Fena değil. Aynen aynen aynen.
Birini öldürdüğünde onun yerine o geçebiliyordu.
Aynen.
Ee,
Ne, ne diyorlardı ona? Nemesis sistemi.
Nemesis ha.
Nemesis sistemi. Çok güzel. Oyuna çok büyük bir yenilik getirmiş. Ve sanırsam ikinci oyun üzerinde çalışıyorlar şu anda. Hatta çoktan başlamış olabilirler. E, Destek verebilirsiniz. Çünkü bu başlangıç oyunuydu. Senaryo bakımından zayıftı ama ikinci oyun çok güzel olacak.
Ya bu oyun bence iyi alınabilir.
Yani Dying Light'tan bahsettik mi dün?
Veya direkt evet bahsettik diye hatırlıyorum. Ya da bakayım. Hayır, bahsetmedik galiba.
Öyle mi? Bir daha bir konuşalım o zaman.
Dying Light'tan bahsediyorsun, The Following.
Aynen. Aynen, The Following, Dying Light. Dying Light yani eee, güzel bir oyun gerçekten de. Özellikle son yıllarda zombi konseptini gerçekten de güzel yansıtmış bir oyun. Eee, ve tırmanma mekanikleri çok güzel. Parkur vesaire e, yani başarılı oyunda. Senaryosu da fena değil. Oynayabilirsiniz ve yani modları güzel. Modları gerçekten de çok güzel ve oyuna sürekli yani güncelliyorlar. Yani yeni şeyler getiriyorlar, getirmeye çalışıyorlar diyelim. Bug'ları falan sürekli temizliyorlar. Destek verilen bir oyun. Daha bir şey zaten söylemeye gerek yok.
Oyunun oyunun direkt kendisi on dokuz lira elli kuruş. Ee, tamamıyla alırsanız ee, ona da bakalım. kırk dokuz lira elli kuruş.
Ama ben değeceğine inanıyorum yani. İnanıyorum değeceğine.
Verilebilir mi? Verilebilir. Bu kadar D L C ile yani.
Verilir.
Bir sürü D L C var burada. Season Pass de alabilirsiniz.
Aynen.
Ama direkt Enhanced Edition da alabilirsiniz abi. Size kalmış.
Ben tüm oyunların Season Pass'ine karşıyım ama yani bunu da alınabilir.
Yani güzel oyun.
Aynen.
Ee,
Daha da zaten konuşulabilecek oyun var mı ben bilmiyorum yani.
yani neyse arkadaşlar.
Genel olarak aynen.
Aynen. Sonu verelim videoya. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı veya beğenmeyi veya abone olmayı unutmayın. Ee, eğer yanlış bir şey söylediysek veya eksik bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ee, çekmek istediğiniz, yani çekmemizi istediğiniz başka bir seri varsa da altta belirtebilirsiniz. Ee, zaten şu an Ramazan'dayız, yani yaptığımız bir şey de yok. Ee, yani boşuz tamamen. Çekebiliriz yani. Benim aklımda birkaç seri var. Raif'in de ekran kartı geldiğinde de zaten The Witcher'a devam edecek. The Witcher üçe. Yani kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.